Evet, merhaba arkadaşlar. Bu dersimize Rönesans'la devam ediyoruz. E, Rönesans biliyorsunuz sanatta, bilimde, edebiyatta yeniden doğuş demek. İtalya'da ortaya çıktı. Diyelim hemen başlayalım ayrıntıya. Burada tanımı var. on beşinci ve on altıncı yüzyılda, yani bin dört yüz ve bin beş yüzlü yıllarda ortaya çıkmış. İtalya'da ortaya çıkmış. Neyin sonucunda? Coğrafi keşiflerin ve Haçlı seferlerinin sonucunda. Hem coğrafi keşiflerle ilgili hem de Haçlı seferlerle ilgili kanalımızda kısa kısa videolar var. Onlara bir bakarsanız Rönesans'ı daha iyi anlarsınız. Neymiş? Buraya not alın arkadaşlar. Evet. Evet. Yani insanların orta çağ bilgisizliğinden kurtulması demekmiş. E, Rönesans önce İtalya'da başlamış, sonra e, Batı Avrupa'ya yayılmış. Sanatta, bilimde, edebiyatta yeniden doğuş demek. Buraları not alın. Evet, Rönesans'ın nedenleri. Evet. Evet, Orta Çağ'daki güzel sanat. Orta Çağ deyince arkadaşlar kavimler göçüyle, yani milattan sonra üç yüz yetmiş beş yılından bin dört yüz elli üç yılına kadar olan döneme diyoruz biliyorsunuz. Güzel sanatlarda gelişme, matbaanın ve kağıdın kullanılması, tabii. Avrupa'daki çeşitli düşünürlerin ortaya çıkması, birazdan göstereceğim size onları da. Sanatlı ve edebiyatta zevk alan mesen adında bir sınıf ortaya çıkıyor Avrupa'da. Bunlar neden oluyor? Mesen sınıfı ve bunlar sanatçıları destekliyorlar bu sınıf. İstanbul'un fethi nedeniyle İstanbul'daki, yani Bizans'taki bazı aydınların, sanatçı, edebiyatçıların İtalya'ya kaçması, yani Osmanlı'yı istemiyorlar, Avrupa'ya kaçıyorlar, Roma'ya gidiyorlar tabii ki. Orada başlatıyorlar. İstanbul'un fethi zaten ne diyorduk? Orta, Orta Çağ'ın kapanıp yeni çağın başlamasına sebep oluyordu. Coğrafi keşifler nedeniyle insanların düşünce dünyası gelişti diyor. Çünkü artık yeni kıtalar keşfettiler. Yeni yeni inançlar, yeni kişiler tanıdılar, kültürler, uygarlıklar tanıdılar ve uf, ufukları genişledi diyor. Evet, önce İtalya'da başlamış, sonra Fransa, Almanya gibi çeşitli Batı Avrupa ülkelerine yayılmış. Kısaca onları da size göstereceğim şimdi. Evet.
İtalya'da başlamasının nedenleri arkadaşlar. Coğrafi konum zaten Avrupa'da bir e, yarımada gibidir. Biliyorsunuz çizmedir onun simgesi İtalya'nın. Ticaret yollarının kesişim noktasında bulunuyormuş. Buraları siz de okuyun ki e, ben özetliyorum çünkü. Evet, eski Roma, Yunan e, ve işte çeşitli Batı dünyasına ait eserlerin İtalya'da, Roma'da bulunması özellikle. Roma biliyorsunuz Katolik mezhebinin dini merkezidir. Papa hala oradadır. Şu an Vatikan diyoruz, onun devleti bile var. İşte o İtalya'da, Roma'da. İtalya'da küçük küçük krallıklar vardı. Onlar neydi? Napoli, Ceneviz e, gibi çeşitli çeşitli küçük küçük prenslikler halinde yaşıyordu. Tabi bin sekiz yüz yetmiş yılında İtalya devleti kuruldu arkadaşlar. Daha önce öyle İtalya diye bir şey yoktu. Küçük küçük krallıklar vardı. Venedik, Napoli, Ceneviz. Evet. Öteki Avrupa ülkeleri nasıl yayılmış? Evet, onlara bakacağız. Nedenleri. Avrupa'nın din ve kültür merkeziymiş. Neresi? İtalya. Avrupa'dan bir sürü öğrenci İtalya'ya din eğitimi için, çeşitli alanlarda eğitim almak için gitmişler. Ve orada öğrendikleri Rönesans'la ilgili gelişmeleri kendi ülkelerine gittiğince orada da yaymışlar. En önemli sebep bu. İtalya savaşları var. altmış yetmiş yıl boyunca e, bu, bu savaşa katılan komutanlar ve krallar İtalya'da gördüklerini alıp kendi ülkelerine götürmüşler. Fransa'da başlamış İtalya'dan sonra, sonra Almanya ve İngiltere'ye yayılmış. Arkadaşlar buraları siz de okuyun ki Fransa'da Rönesans, Fransa'da krallar e, Rönesans'ı kurmuşlar ve desteklemişler sanatçıları, aydınları. E, burada ayrıntısı var, okuyun arkadaşlar. Almanya'da Rönesans, Almanya biliyorsun reformun başlangıcı Almanya'da. Rönesans İtalya'da, reform Almanya'da başlamıştır. Reformla ilgili de kısa bir videomuz var, ona da mutlaka bakın. Erasmus Deliliğin Övgüsü adında kitap yazmış. Metin diyor burada. Burayı okuduysanız geçelim burayı da. İngiltere'de Rönesans Shakespeare'dir biliyorsunuz. Hamlet, Othello gibi eserleri var Shakespeare'in ve İtalya'da, şey İngiltere'de Rönesans'ın başlamasının nedenidir.
Evet, buraları da not alın arkadaşlar. Skolastik düşünce, yani dine dayalı, kilisenin her şeyi belirlediği düşünce tarzını biliyorsunuz. Biz skolastik düşünce diyoruz. Skolastik düşünce yıkılmış, yerine özgür düşünce ortaya çıkmış. Serbest düşünce, özgür düşünce. Pozitif bilimler, deney ve gözlem neydi onlar? Fizik, kimya, matematik, biyoloji vesaire gibi. Ancak deney ve gözlemle e, kanıtlanabilen bilimlere pozitif bilimler diyoruz. E, yani kiliseye değil de insanlar deney gözlem yaparak gerçeklere kendi akıllarıyla ulaşma e, yolunu seçmişler artık. Kiliseye karıştırmamışlar bilime vesaire sanata. Kilise otoritesi zayıflamış, reforma neden zemin hazırlanmış diyor. Reform videomda mutlaka çok kısa bir video izleyin arkadaşlar ki bu Rönesans'ı, reformu da anlayarak bütün halini anlayın. Zaten Rönesans demek bilimde, sanatta, edebiyatta yeniden doğuş demektir. Burada da diyor ki biz pek çok eser ortaya çıktı diyor. Evet, Avrupa'da iki sınıf ortaya çıkmış. Bir sanatla edebiyatla uğraşanlar, ikincisi de bunlarla dalga geçenler. Da Vinci, Leonardo, Donatello gibi çeşitli aydınlar, bugün de bildiğimiz adlarını hem sanat tarihi derslerinden hem bildiğim, bizim bildiğimiz Avrupa tarihi derslerinden okuduğumuz, öğrendiğimiz kişiler ortaya çıkmış Rönesans'la birlikte. Evet. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz gezdirmeyi sakın unutmayın diyorum. Sizlere iyi çalışmalar, başarılar.